De bölünmeye neden olan rakipler vardı. Özellikle kuzeni Apa Kağan, kendi meşruiyetini ilan ederek iç savaşın fitilini ateşlemişti. Çin'deki Sui Hanedanı ise bu bölünmeyi fırsat bilerek Göktürk boyları arasında nifak tohumları ekiyordu. Tulan Kağan bu iç karışıklıkları bastırmak için hem askeri hem diplomatik yollar denedi. Çin'e bazı tavizler vererek zaman kazandı ama aynı zamanda sadık boylarla ittifak kurarak rakiplerine karşı üstünlük sağlamaya çalıştı. Tulan, askeri seferlerinde Bozkır'ın özgürlükçü ruhunu taşıyordu. Onun liderliğinde Göktürkler tekrar toparlanmaya başladı. Ancak Çin'in siyasi oyunları halkı kışkırtıyor, bazı boyları Kağan'a karşı kışkırtıyordu. Tulan Kağan zaman zaman Çin'le ittifak yapar gibi gözükse de Bozkır'ın özgürlüğü için mücadele etti. Tulan Kağan'ın saltanatı uzun sürmedi. 587 yılında öldü. Yerine kardeşi İşbara Kağan geçti.